Düzce'de referandum oylamasında yüzde yetmiş oranında evet çıkmasını AK Partililer şölen havasında kutladılar. Anıtpark'ta düzenlenen kutlamalara Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Milletvekilleri Fevai Arslan ve Ayşe Keşir, İl Başkanı Hikmet Keskin, Belediye Başkanları, ilçe başkanları, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları, teşkilat mensupları ile çok sayıda Düzceli katıldı.
Yine gül çıkacak.
AK Parti'nin şarkılarının çalındığı kutlamalarda havai fişek gösterisi de yapıldı. Düzcelilere teşekkür konuşması yapan Bakan Özlü, Düzce'nin yeni bir destan yazdığını söyledi. Batı illeri arasında birinci olduğunu belirtti.
Düzce bakın yeni bir destan yazdı. Türkiye ortalamasının yirmi puan üzerinde yirmi puan üzerinde bir başarı elde etti. Değerli kardeşlerim, bu başarı, bu başarı Ankara'nın batısındaki iller arasında baktığımızda Düzce batının birincisidir. Sizleri tebrik ediyorum. Bu başarının elde edilmesinde emeği geçen değerli teşkilat mensuplarımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Bakın bu aldığı, elde ettiğimiz başarı alın terinin sonucudur. Bir çalışmanın sonucudur değerli kardeşlerim. Çok çalıştınız, başarılı olduk. Allah muvaffak etsin. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Konuşmaların ardından çalınan marşlarla kutlamalar sona erdi.
Yine gül çıkacak.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan.